Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir cihazımız var. Mikado marka bir ses bombası var. Bunun kulaklığını taktığımız zaman aldığımızda çalışıyordu. Şu anda kulaklığı takınca basıyorum buradan.
Bluetooth mode has been off.
Kulaklığa geçmiyor. Kulaklığa niye geçmiyor bu? Merak ettik. Hemen içini açtık bunun. İncelemek adına şöylece kapağını açıyoruz. Bir tornavida alayım. Bunun burada geçme yerleri var tabi bu arada. Sonra içinden vidalarını söküyoruz buradan. Evet, vidalarımızı söktük. Şunu döküyorum. Devre zarar görmesin diye önce devrenin şeyini kapatıyorum. Evet. Yavaşça kapağını açıyoruz. Şöyle şuradan devremiz geldi zaten. Evet, kabloyu kopardım bu arada. Nereden kopardım bulurum inşallah. Şimdi bakın arızamıza bakacağız burada. Ne olmuş olabilir? Kulaklıklar arızalı bir kulaklıkla alakalı olduğu için kulaklığımı kontrol ediyorum. Evet, bu bacağı buradan büyütebilir miyiz? Buradan bunun bakın bacak kopmuş. Bu bacağı lehimlediğimiz zaman çalışacak. Bu bacağı görmesi için bu fişi takınca bunu buna bağlıyor. Bağlayınca da kulaklığa geçiyor. Yani ses sistemine geçiyor. Bu değmediği için şu anda burası kopmuş görünüyor. Bunu lehimleyeceğiz. İşlem tamam arkadaşlar. Kapattım. Arkadaşlar şimdi lehimimizi attık buraya. Lehimi göstermiyorum. Lehimi buraya attık. Bu parçayı lehimledik. Şuradaki iki tane kopan kırmızı ve siyah kablo da Bluetooth'un anteni. Siyah olan GND yazan yere, kırmızı da buraya. Bunun üzerine silikonlamış zaten. Kırmızı boya var üzerinde. Onların yerleri belli. Siyah kabloyu şuradan arkadan gelen şu kapağın üzerinde Bluetooth anteni var. Oradan gelen siyah kabloyu GND yazan yere lehimliyoruz. Kırmızı kabloyu yanındaki yere. İkisi de bura Bluetooth anteni bu şekilde. Şimdi montajı yaparken öncelikle bunun bir yöntemi var. Kapağı takmadan burayı bir ayarlıyoruz. Bunu yerine getirirken burada bunun kızağı var içeride. Şu kızağına koyuyoruz. Burada da kızağımız var. Kızağımızı taktıktan sonra bunu yerine itiyoruz güzelce. Bu yerinde dururken ondan sonra bu kapağı takıyoruz. Kabloyu buraya almazsak, kapakla beraber takarsak kablo kopar buradan. O da bizim için büyük sorun olur. Anladığınızı sanıyorum. Buradan bu şekilde bunu takıp en son kapağımızı monte ediyoruz. Pilin yeri de burasıdır. Pilimizi de kablo buradan geliyor. Böyle. Pili de buraya bu şekilde monte ediyoruz. Kablomuzu aşağı alıyoruz ve kapağını kapatıyoruz.
Şunun da yeri zaten içinde, bu belli zaten, bunun burada tırnağı var. Şurada bir köpük vardı. Şunu düşmüş o nereden düştü bilmiyorum. Bunu kullanmayacağım ben. Bu oynamasın diye yapılmış bir şey ama gerek yok ona bence. O kadar önemli değildir. Şunu da şöyle içine ittim ki oradan çıkmasın. Bunu itmezseniz bu yerine oturmuyor. Tabi bu niye şimdi oturmadı? Onu merak ediyorum. Bunu böyle ittikten sonra aynen hepsini yerine yerleştiriyorum. Şu anda bakalım çalışıyor mu? Evet. Şunlar da yerine tam geçtiyse vidasını atabiliriz şimdi. Hemen denemesini yapıyorum. Cihazımı açıyorum. Ne açılmadı bu?
Bluetooth mode has been on.
Evet, açıldı. Şuradan kulaklığımı getiriyorum. Takıyorum.
Now is aux in mode.
AUX'u gördü. Ses ayarı yapmaz şu anda. Çünkü ses bağlı değil.
Bluetooth mode has been on.
Geri Bluetooth'a geçti. Sıkıntı yok. Hemen vidalarını takıyoruz.
Paired.
Şuradan vidalarını takalım. İşlemi tamamlıyoruz. Artık kulaklığımızı güle güle kullanabiliriz. Mikrofonumuzu da, ses sistemimizi de, Bluetooth'umuzu da. Siz de başınıza gelirse tamirciye götürmeden içerinizi açıp bir havyanız varsa 2 dakika bunu lehimleyebilirsiniz. Kopan parça belli. Muhtemelen hepsinde aynı sorun vardır. Çünkü kulaklığı oynattığınız zaman lehim zayıf olmuş biraz. Daldırma usulü lehim olduğu için bunlar çok sağlam olmaz. Asılmaya gelmez. Muhtemelen biz orada uğraşırken onu sallamış olabiliriz. Salladığı için kopmuş olabilir kulaklık. Şunu takarken de bunun şurası üstte yazı tuşlarının olduğu yere geliyor. Mikado'muz güzel bir alet sonuçta, ben beğendim. Bayağı iyi bir cihaz. Sesi de güzel. Hemen kapanmıyor tabii. Bu şekilde kapandı. Evet, tavsiye ederim. Şu anda Gimsa'da kaç liraydı bu?
270.
270 liracık. Çok da güzel, fena değil. Sesi de güzel. 1000-2000 lira vermenize gerek yok. Güle güle kullanalım. Gimsa'ya koşun hemen. Ankara'da Batıkent Gimsa'da var şu anda. Bir küçüğü de orada, biraz daha hesaplı bundan. Biraz daha minik. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Reklamımızı da yapmış olduk bu arada.